Edirne'de yaklaşık 6 yıldan bu yana atıl şekilde duran ve kötü bir görüntü oluşturan Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye Camii'nin meydanında başlatılan düzenleme çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürlüğü tarafından İller Bankası bütçesiyle yapımına başlanan çalışmalar kapsamında belediye dükkanlarının yıkımına başlandı. 16 adet dükkan ve uzun yıllar kafe olarak kullanılan binanın da çevre düzenlemesi kapsamında yıkımı yapılacak. Peker İnşaat Ticaret ve Sanayi AŞ tarafından yapımına başlanan ve yaklaşık 40 ekip ve çok sayıda iş makinesinin çalıştığı meydanda çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. 20 milyon 490 bin liraya mal olacak projenin 130 günde tamamlanması planlanıyor. Selimiye Camisi çevre düzenlemesi için Edirne Belediyesi, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü ile Vakıflar Bölge Müdürlüğü arasında imzalanan Yemişkapanı Hanı'nın koruma ve konservasyonuna ait işbirliği protokolü bir süre önce onaylanmıştı. Selimiye Camisi'nin çevre düzenlemesiyle ilgili hazırlanan proje kapsamında bir süre önce başlanan birinci etap çalışmaları devam ediyor.